Birinci tema: Bilim ve teknoloji. Yaratıcı beyin.
Eşi benzeri görülmemiş bir eser ortaya koymak olarak tanımladığımız yaratıcılığın kaynağını hiç merak ettiniz mi? Herkes yaratıcı olabilir mi? Yaratıcılık kalıtsal mı? Acaba yaratıcı yönümüzü güçlendirebilir miyiz? Iowa Üniversitesi'nden psikiyatri profesörü Nancy Andreasen, yıllarını bu ve benzeri soruların cevaplarını aramaya adamış bir bilim insanı. Andreasen, yaratıcılıkla zekanın farklı şeyler olduğunu belirtiyor ve yaratıcılığı şöyle tanımlıyor.
Yaratıcılık, yaşama yepyeni bir gözle bakabilme ve bunu kullanarak işe yarayan veya güzel şeyler ortaya çıkarabilme yeteneğidir.
Iowa Üniversitesi Tıp Fakültesi Psikiyatri Bölüm Başkanı Andreasen, önce edebiyat eğitimi almış ve çalışma hayatına Rönesans edebiyatı dalında ders vererek başlamış. Fakat birkaç yıl sonra tıp doktoru olarak insanlara daha fazla yardımcı olabileceğini ve kafasındaki büyük sorulara ancak tıbbi araştırmalarla cevap verebileceğini düşünerek tıp okumuş. Doktor Andreasen yaptığı çalışmalar ve olağanüstü başarıları nedeniyle Ulusal Bilim Madalyası ile ödüllendirilmiş. Bozuk Beyin, Psikiyatriye Giriş Ders Kitabı, Yaratıcı Beyin, Cesur Yeni Beyin kitaplarının da yazarı olan Doktor Andreasen'la geçtiğimiz günlerde Yaratıcı Beyin kitabı hakkında konuştuk. Yaratıcı Beyin kitabınızın giriş bölümünde yaratıcılık konusunda bir kitap yazmayı uzun zamandır düşündüğünüzü belirtiyorsunuz. Bu düşüncenin temelinde ne vardı? Sizi bu konuda yazmaya iten belirli bir olay var mıydı?
Aslında yaratıcılık konusunda yazma fikri uzun yıllardır, hatta genç kızlık çağlarımdan beri aklımdaydı. on üç on dört yaşlarındayken Shakespeare'i düşündüğümü hatırlıyorum. Onun yaşadığı dönemin günümüzle benzerliklerini ve farklılıklarını, o dönemde yaşamının nasıl bir şey olduğunu düşünürdüm. O da bizim gibi mi düşünüp hissediyordu? Onu motive eden güç neydi? Nasıl oldu da o harika tiyatro oyunlarını yazdı? Aslında bu tür soruları hayatım boyunca sordum. Psikiyatrist olmamın altında da sanırım aynı güdü vardı. İnsana, yaşam hikayelerine karşı duyduğum ilgi. Kişiliğin nereden geldiği, bizim nereden geldiğimiz, bizi yaşamda bir şeyler yapmaya iten gücün ve merakın nereden geldiği, nasıl olup da sonuçta belli bir kişiliğe büründüğümüz ve kişiliğimizin ne ölçüde yaşadığımız olaylar tarafından şekillendirildiği gibi soruları kendime devamlı sordum.
Yaratıcılık konusunda yapılan ve sizinkileri de içine alan çalışmaların ışığında yaratıcılık nasıl tanımlanıyor?
Zeka konusunda yapılan bazı tanımlamalar yaratıcılık tanımını etkiliyor. Bazıları zeka ile yaratıcılığı karıştırıyorlar. Örneğin yüksek I Q'ya sahip kişilerin yaratıcı olduğu veya yaratıcı olan pek çok kişinin dahi olduğu söylendi. Oysa bugün artık yaratıcılıkla zekanın farklı şeyler olduğunu biliyoruz. Yaratıcılık, yaşama yepyeni bir gözle bakabilme ve bunu kullanarak işe yarayan veya güzel şeyler ortaya çıkarabilme yeteneğidir.
Yaratıcı Beyin için ünlü oyun yazarı Neil Simon'la uzun röportajlar yaptınız. Onun kişiliğinde yaratıcı insanlarda ortak görülen özellikleri tanımlıyorsunuz. Simon, yaratıcı anlarını anlatırken bilinçli olarak yazmıyorum. Sanki omzumda esin perisi oturuyor diyor. Bir örnek olması bakımından yakın zamanda yaşadığım bir anımı sizinle paylaşmak istiyorum. Çok yakın bir arkadaşım iş nedeniyle başka bir şehre taşındı. Taşınacaklarını birkaç aydır biliyor olmama rağmen özellikle ayrıldıkları gece derin bir hüzün yaşadım ve bu duygularla bir beste yaptım. İlginç olan melodi ve sözler benden çıkıyordu ama kaynak sanki başka bir yerdi ve ben sadece aracı oluyordum. Diğer bestelerimi yaparken de benzer şeyleri yaşadığımı hatırlıyorum.
Evet, bu çok tipik bir durum. Bütün yaratıcı insanlar aynı şeyden bahsediyorlar. Özellikle sanat dallarında olanlar. Bununla beraber bilimde durum farklı olabiliyor. Yaratıcılığın her zaman duygusal kaynaklı olduğunu zannetmiyorum. Biliş ve duygunun birbirinden ayrı düşünülmemesi gerektiğine inanmakla birlikte, yaratıcılığın biliş-duygu yelpazesinde bilişe yakın bir yerden kaynaklanması olasıdır. Sanatta yelpazenin duygulara yakın bölümü daha çok kullanılıyor olabilir. Farklı dünyalarda yaşamak çok önemli. Örneğin siz hem müzik hem de bilim dünyasında yaşıyorsunuz. Ben de hem bilim hem de sanat dünyasında yaşıyorum. Bilim dünyasının farklı dallarında yaşıyorum. Bir yandan biyoloji, diğer yandan mühendislikte ve psikopatolojide çalışıyorum. Şimdilerde moleküler biyoloji öğrenmeye çalışıyorum. Birbirinden farklı dallar arasında ne kadar çok ilişki kurarsanız, orijinal bir şeyin ortaya çıkma olasılığını da o kadar artırmış olursunuz. Yaratıcı kişilerin beyinleri birbiriyle ilintili görülmeyen şeyler arasında ilişki kurmak konusunda normal insanlarınkinden çok daha etkin ve bağlantı korteksleri daha aktif. Daha geniş bir dağarcığa sahipler. Zihinleri de esnek ve bu nedenle ilintisiz gibi görünen şeyler arasında bağlantılar kurarak orijinal şeyler ortaya çıkarıyorlar. Yaratıcılığın temelinde de bu yatıyor.
Son olarak yaratıcı insanlarda gördüğünüz ortak özellikleri ve yaratıcılık potansiyelini açığa çıkarmak için hepimizin yapabileceği şeyler hakkındaki önerilerinizi sormak istiyorum.
Yaratıcı insanlar kendilerini bulundukları ortamdan soyutlayarak sanki başka bir yere gidiyorlar. Güçlü duygular yaşıyorlar ve konsantre oluyorlar. Yaratıcı kişilerin beyni devamlı fikir ve düşüncelerle dolu. Ayrıca yaratıcı kişiler çok iyi birer gözlemciler. Çoğu zaman sanki görünmez olup diğer insanlar farkına varmadan dünyayı gözlemliyorlar. Yaratıcılık potansiyelini açığa çıkarabilmek için kendinize daha önce hakkında hiçbir şey bilmediğiniz yeni bir alan seçin ve o konuda derinlemesine bilgi edinin. Her gün zamanınızın bir kısmını düşünmeye ayırın. Gözlem yapmaya ve gözlemlerinizi kağıda dökerek tanımlamaya ve anlatmaya çalışın. Hayal gücünüzü kullanın ve hayal edin.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir söyleşi oldu. Sizin de benim kadar zevk aldığınızı umarım.
Bahri Karaçay, Mutlu Beyin, kısaltılmıştır.